Başkanım yan
Nasıl yan? Şöyle.
şeyi.
Ne şampiyonluk, sevdamıza kimse engel olamaz. Bazen hüzün vardır, bazen mutluluk. Fener sevgisinin adı konamaz. Ne kupa büyüktür, ne şampiyonluk. Sevdamıza kimse engel olamaz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlyas'cığım.
Sesle ilgili bir sorunumuz var ama orada
Benden mi kaynaklanıyor?
çalışan bir şeyler varsa onları kapatırsak telefonu vesaireyi.
Yok, burada çalışan bir şey yok. Benden mi kaynaklanıyor?
Evet, orada açık bir şey kalmaması lazım.
Yani İlyas'cığım burada sesle ilgili bir problem yok ama şimdi görüntüde de problem var.
Evet. Başkanım.
Görüntüde problem var şimdi. Niye göstermiyor?
Adı konamaz. Ne kupa büyüktür, ne şampiyonluk. Sevdamıza kimse engel olamaz. Bazen hüzün vardır, bazen mutluluk. Fener sevgisinin adı konamaz. Ne kupa büyüktür, ne şampiyonluk.
Hepsini kapattık.
Sevdamıza kimse engel olamaz.
Olmuyor şey ama. İlyas'ım görüntüm gelmiyor herhalde.
Başkanım böyle devam edelim şimdilik isterseniz.
Tamam.
Bugün çok önemli bir davada sizle birlikteydik. İlk günden beri birlikteydik. 3 Temmuz'dan beri. Oradaki asıl sıkıntıyı sizler yaşadınız. Acıyı sizler yaşadınız. Hapishanede kaldınız çok uzun bir süre. Ailelerinizden ayrı kaldınız. Gerçekten de hiç hak etmediğiniz bir süreci yaşadınız ve Fenerbahçeli taraftarlar bu süreçte hep sizlerle birlikte oldu. Arkanızda oldu, yanınızda oldu.
Ve nihayet bu konudaki mahkeme süreci sonlanmasa bile, tamamen bitmese bile çok önemli bir aşamaya geldik. Yerel mahkemede yeniden beraat kararı verildi. Bu süreci sizle değerlendirmek için bu yayını yeniden oluşturmaya çalıştık. Ben bir taraftan devam edeyim. İzleyicilerimiz muhtemelen çünkü siz ilk defa yayına alınıyorsunuz. Başka bir yerde de demeç vermediniz ve bir televizyona da çıkmadınız. O yüzden de merakla bekledikleri sorular var. Çok sayıda soru var. Soru geliyor. Çok sayıda paylaşım var. Bunlarla ilgili sizle güzel bir sohbet yapacağız. Tekrar hoş geldiniz. Biz tabii amatör bir kanalız.
Hoş bulduk İlyas'ım.
Bir takım aksaklıklarımız var ama bizi izleyenler bunu biliyorlar, anlıyorlar. Önemli olan sizi karşılarında görmeleri. Şu anda da çok mutlular, inanıyorum. Çünkü müthiş bir haber aldılar. O haberin detaylarını sizle paylaşacağız ama en önce şunu söylemek istiyorum. Faik Işık bugün dedi ki biz daha önce FETÖ savcısı bize mütalaa vermişti. Bugün bize Cumhuriyet'in savcısı mütalaa verdi. Bu bence bugüne anlamını veren bir görüştü. Buradan başlayarak süreci özetleyebilir miyiz başkanım?
Öncelikle tüm camiamıza, bize inananlara hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca bu fırsattan istifade ederek sana da teşekkür ediyorum. İlk günden beri, 3 Temmuz sabahından beri hep bizimle birlikteydin. Bugün de birliktesin. Tabii ki camiamızı çok sevindiren, çok mutlu eden, bizleri de şahsen çok mutlu eden bir olay yaşadık. Ama tabii ki günün sonunda bir tahlil yaptığımızda geriye kalan da bir avuç insan var savunuculuğunu yapan. Onlardan bir tanesi de sensin. Onun için özellikle teşekkür ediyorum sana.
Bizim için sadece bir görevdi, karşılıksız bir görevdi başkanım.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Biliyorum, eminim de, yani samimiyetine de inanıyorum. Faik Bey'in söylediği şey çok önemliydi bence de. Ben ilk duruşmada Yargıtay kararına karşı savunma yaparken benzer şeyleri söylemiştim. Çünkü 3 Temmuz'dan sonra mahkeme görünümü altında tamamen bir yapıya bağlı, o yapının emrine girmiş, aklını, vicdanını, her şeyini o yapıya teslim etmiş insanlardan, hakim ve savcılardan oluşan bir mahkemede yargılanmıştık. Ve sonucu belli bir yargılamaydı başında aslında. Yaptığımız savunmaların hiçbir tanesi değerlendirilmemişti ki bunlara sen şahitsin. Pek çok noktada mahkeme iddianamenin delinliğini gördüğünde iddianameyi kurtarabilme gayretine girmişti. Ve neticede de hakkımızda hukuka da, ahlaka da, vicdana da, hakka da uymayan bir karar çıkmıştı.
Bu uzun süreçte Yargıtay önce bir usulen bozdu. Sonra o usul eksiklikler giderildi, tekrar tamamlandı. Sonra tekrar yine usulü diyebileceğimiz bir sebeple bozuldu. Çok şükür ki duruşma sonra bugün beklediğimiz, herkesin beklediği, tüm camianın beklediği, inandığı, neticesine inandığı kararı aldık. Mutluyuz.
Başkanım, bir de tabii çok üzerinde durulan Sayın Savcı'nın mütalasının içeriğinde gerçekten de sizlerin ve bizlerin 3 Temmuz'dan beri söylediği çok önemli şeyler vardı. Bunlardan da kısmen bahsedebilir misiniz?
Evet, yani mütalaa gerçekten çok tatmin edici, FETÖ kumpası olduğunu, bu operasyonun bir FETÖ operasyonu olduğunu, hatta hep benim söylediğim işte FETÖ'nün başyapıtı olduğunu teyit eder mahiyette tespit ve değerlendirmeleri vardı. Özetleyecek olursak, yani kamuoyunun bilmesi açısından bu operasyonun çok daha önceki bir tarihte planlandığı ve o plana uygun şekilde bir operasyon yapıldığı, tapelerin o operasyona uygun hale getirildiği, bütün dinleme kararlarının, ilişkin kaide kuralların hep ihlal edildiğine yönelikti. Çok kapsamlıydı. Hani bugün biz de tam olarak değerlendirmesini yapamadık. Çok kısa bir süre oldu biliyorsun duruşmadan çıkalı.
Evet, evet, evet.
Ama bence özellikle şu an süren, Silivri'de süren,
Yani daha Zaman Gazetesi'nde işin kurgulanmasına kadar mütalada vardı.
tabii evet. Çok o detaya kadar varan tespitler vardı. İnşallah süren kumpas davasıyla ilgili de önemli bir delil oluşturacaktır bu yargılama. Bundan sonrası artık bugün başkan da ifade etti bir vesileyle. Bir an önce bu kararların kesinleşip Fenerbahçe'nin haklı olduğu tazminat haklarına kavuşması, ki o haklar çok önemli haklar ve miktar olarak da çok önemli miktarlar.
Doğru.
Fenerbahçe bu süreç içerisinde milyarlarca lira zarar etti. Milyarlarca lira gelirinden mahrum oldu.
Evet.
Bunların tazmini gerekiyor. Bunlarla ilgili süreçlerin de bir an önce başlaması gerekiyor. İnşallah bundan sonraki zaman içerisinde de süreçlerin ilerlediğini ve kulübümüzün bu süreçleri ilerlettiğini görürüz.
Başkanım, bundan sonra tabii herkes bittiğini zannediyor ama her şeye rağmen bir Yargıtay süreci olabilecek değil mi? Bunu da bilmeyenler için söylemekte yarar var.
Evet, Yargıtay süreci olabilir. Müdahil Trabzonspor Kulübü'nün Yargıtay'a gitme hakkı var, onu kullanabilir.
Ama tekrar söylemek gerekirse, yani ben bunu bir hukukçu olarak söylüyorum. Burada bir taraf olarak söylemiyorum. Siz de aynı şeyleri değerlendireceksinizdir birazdan. Sonuçları itibariyle FETÖ'nün en önemli operasyonlarından biri tüm delilleriyle ortaya çıkmış vaziyette. Çok değerli, kıymetli bir hukuk vesikası olarak bu hukuk tarihine de geçecek ve emsal bir karar da olacaktır. Yani bunun Yargıtay'da onanması olsa olsa gücüne güç katar diye düşünüyorum ben.
Evet. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Elbette ki bugün yaşadığımız şey, o giriş videosunda izlediğimiz o sevinci bugün yeniden yaşayamadık aslında. O gün gerçekten de bizim için çok anlamlıydı, çok keyifliydi ve o gün bu davanın arkasında sizin de söylediğiniz gibi çok daha büyük, geniş kesimler vardı ve kulübümüz vardı. Bugün biraz sakin bir şekilde karşıladık. Yani bir nedeni belki bunun böyle olacağını biliyorduk ama bir nedeni de gerçekten hak ettiği şekilde sizlerin ve bizlerin dışında gerektiği şekilde sahip çıkılmamasıyla da bağlantısı düşünülebilir. İnşallah bunu görür Fenerbahçe camiası ve bunun üzerinde kendi değerlendirmesini daha sağlıklı yapabilir.
Ya şöyle söyleyeyim İlyas'cığım, ben camiamızın sahip çıktığına eminim. Çünkü dün akşamdan beri sosyal medyaya da bakıyorum. Bugün oraya gelen insanlara da aynı duyguları yansıttılar bize. İnsanlar ellerinden geldiğince destek oluyorlar ama geçen zaman içerisinde tabii ki değişen şartlar, özellikle içinde bulunduğumuz pandemi koşulları, çok yakın bir tarihte İzmir'de meydana gelen deprem felaketi, bunların hepsi insanların katılma şevkini biraz kırdı. Ama yine de katılan insanlar, katılan taraftarlarımız vardı. Bence tatmin edici sayıdaydı.
Evet.
Benim şöyle demin söylediğim sistem yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Bu davaya inanan ve bu davayı takip eden bir avuç hukukçuyduk başında.
Evet.
Burada azalmalar, eksilmeler oldu. Giden arkadaşlarımız oldu, gelen arkadaşlarımız oldu ama sayımız azaldı tabii ki. İlgi de azaldı. Dosyadaki sanık sayısı azaldı gün içerisinde. Ben onu söylemeye çalıştım. Yoksa ben eminim ya yüreğinde adalete inanan, vicdan sahibi tüm insanların gönlünde bir yaraydı bu dava.
Evet.
Fenerbahçe camiası için çok çok önemli bir davaydı.
Evet.
Bana gelen mesajlarda, sizlere gelen mesajlarda, bu dava sürecinde birebir insanlarla yaptığımız görüşmelerde de hep şunu hissediyordum.
Evet.
Camiamız gerçekten de hak etmediği bir süreci yaşamanın üzüntüsü içindeydi ve bu bir nebze olsun camiamızı mutlu etti.
Evet. Evet.
Umuyorum ki camiamız kulübümüze verilen maddi zarar Bir kat daha artacaktır. Mutluluğu kat ve kat artacaktır. İnşallah o günleri de görmek nasip olur.
Evet. Zaten karar sonrasında müthiş bir sevinç var camianın her köşesinden. Çok sayıda mesaj var, sosyal medyada paylaşımlar var. Bundan mutlu olmayan hiçbir Fenerbahçeli yok. Buna eminiz zaten. O yüzden de biz de o mutluluğu bir kez daha yaşıyoruz. Yayınımıza katıldığınız için, bizlerle bunları paylaştığınız için çok teşekkür ederiz başkanım. Daha geniş bir zaman diliminde konunun detaylarıyla bir daha konuşacağımız bir yayında buluşmak üzere. Sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim İlyas'ım. Baştan sona kadar olan ilgin için çok çok teşekkür ederim senin şahsında. Ayrıca tüm camiamıza hayırlı olsun diyorum. İnanan, bu davayı bizim gibi hisseden, bizim gibi sonuna kadar arkasında duran, bizimle birlikte mücadele eden herkese bin defa şükranlarımı sunuyorum.
Çok çok sayıda Fenerbahçe'nin mesajı var. Onları size iletmek mümkün değil ama hepsinin adına ben de size bu davada gösterdiğiniz o dimdik duruş, o gerçekten baştan sona sahip çıkmanız ve o süreci bugüne kadar getirdiğiniz için bizler de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Herkese iyi günler. Sağ olun.
Ne kupa büyüktür, ne şampiyonluk. Sevdamıza kimse engel olamaz. Bazen hüzün vardır, bazen mutluluk. Fener sevgisinin adı konamaz. Ne kupa büyüktür, ne şampiyonluk. Sevdamıza kimse engel olamaz.